Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün az önce bir tane video çekmiştim. Nur İnci Direble. Yorumlara girdim. Bir tane kardeşimiz demiş ki video fikri verebilir miyim demiş. Verebilirsin dedim ben de. Demiş ki ellerini kullanmadan çorap çıkarma challenge yap. Çıkardıktan sonra 2 dakika boyunca ayak parmaklarını hiç durdurmadan oynatmaya çalış. Yapabilirsen 100 like atacağım demiş. Şimdi bunu yapacağız. Bakın bak. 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 Yazıyor burada ama siz göremiyorsunuzdur. Yazmış kardeşimiz. Tamam, şimdi ben o challenge'ı yapacağım. Dur şu tableti bir kapatayım. Şimdi yapacağım. İlk dediği çorap çıkart demişti. <laughs> Abi ama zor oluyor. Abi o... Aa, çıkartıyorum. Ah, dişim acıdı lan. Dişim acıdı. Dur. Arkadaşlar. Kullanmayacağım. Kullanmayacağım ellerimi. Ah ya abi olmuyor. Çıkartıyorum. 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 Ama ayağımı kullanabilirim. Ellerini kullanmadan demişti. Ayağını kullanmadan deseydim çok kolay olurdu. Ben şunu çıkartayım. Abi zor olacak ya. Ne? Bak yapacağım. Lan bacağım kopuyor da. Oğlum ne zor bir şeymiş lan bu. Ah! Hadi söyle lan. Seni hadi söyle. Ah. Olmayacak. Ah. Ah. Ah.
Ah! Hadi. Şöyle tutsam bir şey olur mu? Bu bak ama zor oluyor kardeşim, nasıl çıkartayım? Şöyle yapacağım bak. Sadece böyle sadece tutacağım. Ondan sonra elimde çorabı falan öyle şey yapacağım. Sadece bacağımı tutacağım çünkü gelmiyor. Bak. Aa! Hadi sene oğlum. Abi oha. Şöyle bak. Abi olmuyor. Ha, bu videoyu ben nasıl yükleyeceğim kanala? Bayağı sürecek. Aa çıktı. Çıkıyor. Çıktı. Çıktı çıkacak. Çıktı çıkacak. Vallahi çıktı çıkacak. Biri çıktı bak, biri çıktı. Çıplak ayakta yapabilecek miyiz bakalım bunu? Parmağımızı... Hadi. Hadi. Uf. Çıkacak. Çıktı. Bu da çıktı. Çıktı. Bak. Bir de oynat demiştin. 2 dakika. Oynatacağım ikisini de. Kanka ben 2 dakika onu yapamam ama hadi yaptığını yaptım artık. Hadi görüşürüz.